El sanatları, geleneksel yöntemler ve teknikler kullanarak işlevsel, dekoratif nesneler üretme sanatıdır. Bu geniş alan seramik, dokumacılık, ahşap oymacılığı, mücevher yapımı, cam işleme ve daha fazlasını içeren çeşitli disiplinleri kapsar. El sanatları sadece güzel ürünler yaratmakla kalmaz, aynı zamanda kültürel kimliği ve mirası korur ve aktarır. El sanatları alanında faydaları şu şekilde sıralayabiliriz. Yaratıcılığı teşvik eder, el becerilerini geliştirir, sabır ve konsantrasyonu arttırır, stresi azaltır, kendine güveni arttırır, sosyalleşmeyi teşvik eder ve çevre duyarlılığını arttırır. El sanatları alanının kariyer fırsatlarını da şu şekilde sıralayabiliriz. El sanatları alanında becerilerinizi ve yeteneklerinizi kullanarak çeşitli kariyer fırsatları bulabilirsiniz. El sanatları alanına nasıl giriş yapabilirsiniz? El sanatları alanına girmenin birçok farklı yolu vardır. İşte size yardımcı olabilecek birkaç ipucu. Bir el sanatları kursuna veya, veya atölyesine katılın. Yerel bir sanat topluluğuna veya derneğine katılın. Kitaplar ve videolar aracılığı ile kendi kendinize öğrenin. Bir zanaatkardan veya bir sanatçıdan öğrenin. El sanatları herkesin keyfini çıkarabileceği zengin ve ödüllendirici bir alandır. Yaratıcı olmak, yeni beceriler öğretmek ve bu kültürel mirası aktarmak istiyorsanız el sanatları sizin için mükemmel bir seçim olabilir.